Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Bugün sizlere vereceğim Brawl Stars hesabını kasıyorum. Bildiğiniz üzere 300 aboneye çok az kaldık. 300 abonede Brawl Stars çekilişi yapacağız. Bu hesabı çekiliş yapacağız sizlerin içinde. Şu an hedefimiz kasmak. Kastıktan sonra bir video yapacağım. O videoda çekilişi nasıl katılacağınızı, çekilişten nasıl böyle daha fazla avantajınız olacağını izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi sizlere vereceğim hesabı kasalım beraber. Search çıktı. Aranızdan birinize vereceğim ama bunun çok mu sesi açık? Bir dakika bir bakayım. Şimdi kasıyorum. Görevleri de yapıyorum. Bu elmasları harcamayacağız. Böyle sizlere verdiğimize Royal Pass'te alabileceğiniz şekilde yapacağız. Kasacağız, alacağız. Şunları falan, şu onlukları. 20 onluk. 20'lik. Bak bunları aldığınızda 90 ediyor toplam. 2 sezon kastıktan sonra vereceğiz yani sizlere. Ya da 300 aboneye ne zaman olursak, çok az kaldı. Ondan şimdi kasmaya geçelim. Hangi savaşçıyla oynayayım? Surge'le oynayayım. Bu videonun, Brawl Stars videolarının daha fazlasını istiyorsanız 20 like gelmesi yeterlidir. Ben uzun zamandır oynamıyordum. Böyle 300 aboneye yaklaştık. Bir şey hiç çekiliş yapalım dedik. Aramızda Rıfat, ben, Muhammed aramızda şey yaptık. Böyle konuştuk. Brawl Stars hesabı verelim dedik. Kasalım dedik. Onlar da tamam dedi. Yani kasacağız. Herkes kasıyor. Vereceğiz biz size. Daha yeni kasmaya başladık. Ölmüş ortadaki. Ortadakini almaya gidelim. Böyle hedefimiz 7000'di de 7000'e kasıp ondan sonra vermeyi düşünüyorduk. Hemen yükseldik. Kastık. Bunların hepsini kasacağız. Arkadaşlar Nimo TV'den canlı yayın yapıyoruz. Aşağıda linkini bulabilirsiniz. Instagram kanalımın da linkini aşağıda. Oradan takip ederseniz sevinirim.
Küçük kanalım da var. Küçük kanalıma da abone olabilirsiniz. Onun aşağıdaki da linkini bulabilirsiniz. Rıfat'ın da küçük kanalı var. Onu da koyuyorum alta. Yani abone olursanız sevinirim. Onu da yükseltelim onları. O küçük kanalıma da güzel bir video paylaştım. PUBG'de. Winner olduk. <laughs> Güzel oldu. Arkadaşlar kışkırtma videosuna kaç yüz üzerinde beğeni gelmiş. Yani sizlere teşekkür ederim. Böyle ilgili olduğunuz için. Oh, oh hayır. Kanaldan ilgili olduğunuz için teşekkür ederim dediğim gibi. Kışkırtma yapacağım da birine. Böyle yapabileceğim birisini bulamıyorum. Yani Hüseyin'e yine yaparız da biraz yaptığımız kişiye aynıyı. Ama sarmaz yani. Başka biri olacak ki onu şu videoyu izleyemeyenler de kartlarda bulabilir. Kartlarda ya da aşağıda linkte. Şu mega kutuyu açarız belki ya. Açamaz mıyız? Açamayız ya. <sighs> Mega kutuyu açsaydık iyi olacaktı ama. Yani Social'dan kasmaya devam. Bugün şeyi verdi. Ben siz hangi gün izliyorsunuz bilmiyorum ama bugün günlerden salı. Bugün birinci yılının dördüncü günü Brawl Stars'ın. Büyük kutu veriyor herkese. Onu açmayanlar da açabilir. Ay gelme ya. Şu an seviyem çok düşük. Ondan çok iyi oynuyorlar. Kastım Surge'den biraz. Kasabildiğim kadar. Orada sandım bu oyunu. Hayır ya. Nasıl? Oh. Şunu da alırsak. Kazandık galiba ya. Kazandık kazandık. O o o. Ha.
Oo, müthiş hareketti ama öldük ya. Seviyem çok düşük. Şu an kupa sen. <laughs> Çok düşük seviyesi ya. Yarın da video atabilirim. Tahminimce atılmış oluyor. Daha bugün video attık. Ekip ile vs. Onu bayağı önceden çektik yani böyle biraz vardı. Nasıl desem. Kaç? 3-4 gün önce. Hayır. Güzel oynuyoruz da. Bak, bir tane var. Kromatik çıkardık. Şu Lu nasıl bir şey? Donduran bu mu? Heh, donduran bu, evet. Dediğim gibi elmasları biriktireceğiz. Onlar yani size özel olacak. Siz ne yapmak isterseniz onu yapın. Adı Ambar. Nasıl bir cehalettir bu ya? Oh. Abi videoya son attığım 0 kill'den winner'ı izlemediyseniz o da kartlarda bulabilirsiniz. Ona ben 20 like istemiştim. 26 falan like gelmiş. Onun videosu gelecek yine. Aslında çok kötü oldu. Beğendiyseniz yazın da. Lan hayır ya. Hayır. Şunu 10 yapayım. Çekilişe katılmak şu an yapmayacağız. 300 abonede yapacağız çekilişi. Ondan ne kadar hızlı abone olursanız o kadar hızlı şey olacaktır. Çekiliş yapacağız. Şimdi bir 10. rütbe yapalım. Başka kasarız.
Bize doğru gelecek. Gelmese bak onu alsa. Gel, geliyor biz. Ha tamam. Çık, sıkıştık. Ben kutuyu otomatik bastım kutu. Oo iyi aldık. Hemen bas. Bunu da. Öldük galiba ya. Oo iyi aldık. Arkadaşlar şeyde klan kurduk TRMH diye. O klana da gelebilirsiniz. Kulüp etiketi şu. Gördüğünüz gibi. Ona da gelirseniz sevinirim. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için abone olun lütfen.